Kadın düzenli bir tip. Adamı önemsiyor. Sahiplenici bir tip kadın. Tutkulu bir ilişki. Hızlı başlamış.
Atla, ben yakalarım.
Peki adam?
Adam kadına çok aşık.
Bu kadar mı?
Ya aşk demişken Deniz nerede?
Biz Deniz'le ayrıldık.
Kime sordunuz canım?
İtiraf et. Aklında hala Deniz var.
Ben ayrıldım tabii. Birkaç ay önce de Boran'la tanıştım.
Boran mı gerçekten abla?
Bu halde olmamızın nedeni zaten fenomenlik değil mi?
Bu noktaya gelmemizin sebebi senin bunu bahane etmendi. Üf, erkek işte ya.
Şimdi çok güzel erkekler var.
Sen haklıydın. Benim içimde hala güneşten kalan şarapneller var.
Biz yalandan nasıl yan yana bir ilişki yaşıyormuş gibi bu işi sürdüreceğiz? Mümkün mü böyle bir şey?
Sizin mesafeli bir ilişkiniz var galiba.
Sen zaten hiçbir zaman elini taşın altına koymadın ki.
Güneşe bak sen ya.
Nasıl bir şey aşk? Hem üzerine tarih yazılacak kadar ağır. Hem de oyun parkı kadar keyifli bence aşk.
Ne oldu? Dikkatin mi dağıldı?